Çevre iller yapar, Nevşehir bakar. Çinli tekstil devi firma Niğde'ye fabrika kuruyor. Yüzlerce kişi istihdam edilecek. Tekstil sektöründe faaliyet gösteren Türk ortaklı Çinli firma Niğde'de fabrika kuruyor. yüz altmış beş kişi istihdam edilecek. Niğde Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yüz milyon üç yüz dört bin seksen metrekarelik dört yüz seksen yedi ada kırk iki ve kırk üç nolu parseller üzerinde tekstil elyaf ve ipliklerini ağartma ve boyama hizmetleri, tekstil ürünlerinin bitirilmesiyle dokuma tesisi kurmak üzere Alican Tex Tekstil Sanayi ve Ticaret Limited şirketine tahsisi yapıldı. yüzde elli hissesinin Çinli bir firmanın ortak olduğu Alican Tex Tekstil Sanayi ve Ticaret Limited şirketi bu sanayi parseli üzerinde yapacağı yüz yetmiş milyon T L yatırım bedelli yirmi yedi bin metrekarelik kapalı alanlı fabrikasında yüz altmış beş kişi istihdam edecek. Bu önemli gelişmenin ardından gözler Nevşehirli siyasilere çevrildi. Nevşehir'e de bu tür istihdam ortamı yaratacak fabrikaların ne zaman geleceği merak konusu oldu.